Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün yirmi bir Şubat Salı, kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dünyanın kripto para merkezi olma hedefiyle bu alanda önemli adımlar atan Hong Kong'da regülasyon kurumu S F C, bireysel yatırımcıların da kripto para işlemleri yapmasının önünü açmak istiyor. Kurumdan dün yapılan resmi açıklamada geleneksel finans tarafından kabul edilmiş kripto paraların da regüle şekilde ülkede trade edilmesine izin verilmek istendiği belirtildi. iki bin on dört yılında iflas eden ve sekiz yüz elli bin Bitcoin'i çaldıran M T Gox borsasının müşteri ödeme takviminde önemli bir gelişme yaşandı. Borsanın en büyük alacaklısı konumunda olan ve ismi açıklanmayan kişi ödemesini Bitcoin olarak alma talebinde bulundu. Bu kişi aynı zamanda erken ödeme opsiyonunu da seçerek bir bölüm alacağından da feragat etmiş oldu. Alacaklıya yönelik ödemenin bu yılın Eylül ayında başlaması bekleniyor. Kasım ayında iflas eden ve küresel çapta yüz binlerce kişinin mağdur olmasına yol açan F T X borsasının Japonya iştirakinde ödemeler bugün itibariyle başlıyor. Yapılan açıklamada Liquid borsasındaki hesaplarla F T X hesaplarının birleştirildiği ve bu sayede Liquid'de hesabı olan kullanıcıların çekim işlemlerine başlayabilecekleri kaydedildi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C'nin geçtiğimiz hafta birçok kripto şirketine üst üste uyarılar göndermesi dijital varlıklardan önemli çıkışlar yaşanmasına neden oldu. CoinShares raporuna göre S E C'nin adımları bu alandaki ürünlerden otuz iki milyon dolar çıkış yarattı. Buna rağmen haftanın sonuna doğru gelen Bitcoin yükselişiyle birlikte yönetim altındaki varlıkların toplam değeri ise son altı ayın zirvesine çıktı.